Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün Counter'a devam ediyoruz.
Vurdum, seni de vurdum.
Bugün Counter'a devam ediyoruz.
Bugün Counter'a devam ediyoruz.
Bugün Counter'a devam ediyoruz.
Bugün Counter'a devam ediyoruz.
Ya. Aa, evet arkadaşlar, beni seviyorsunuz.
Bugün Counter'a devam.
Evet arkadaşlar, beğeni atmayı unutmayın.
Beğeni atmayı unutmayın. Çünkü ben üzülürüm.
Musun? Kardeşim bu manyak kardeşim.
Kendi manyak arkadaşlar.
Evet kardeşim.
Ma.
Benim manyak kardeşim.
Lan ben senin bir silahını alsam. Bum bum.
Benim manyak kardeşim arkadaşlar.
Bu silahını alamıyoruz la.
Bu şerefsiz de bağırıyor.
Bum.
Evet arkadaşlar, bu şerefsiz de bağırıyor. Dışarıda çekiyorum ben bunu.
Ulan tek silahım var la. Bum. <laughs>
Evet. Evet arkadaşlar.
Ne lan?
Sus. Sus. Evet arkadaşlar.
Allah Allah.
Bu manyak şey, bu şerefsiz amca.
Bu.
Arkadaşlar ben bunu sırtından bıçaklamazsam benim adım Arda değil.
Ben de bıçaklayacağım lan. Burada ooo bıçağım varmış vallahi lan. Gel lan ağzına. İndireyim. Lan daha görmedi la beni.
Şşş, ben bunun arkasına yapıştırdım, kardeşime söylüyorum.
Geri zekalı. Ha Arda beni hiç görmedi.
Aşağı düştü.
Arkadaşlar ben bıçaklarken hiç görmedi beni.
Benim kardeşim de aynı oyunu oynuyor. Bak şimdi ben şunun arkasından gideceğim arkadaşlar.
Hop gördü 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 gördü, bekle.
Bak şu manyağın arkasından şöyle yuvarlanacağım, gideceğim, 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 gideceğim.
Gel lan. Kafana indireyim çocuğu.
Sonra bak Ahmet, Ahmet, Ahmet.
Ha bunlar görmüyor. Ben de görmedi. O görmeden indirdim. Silah al silah.
Alamıyoruz.
Alabiliyorsun.
Onu.
Nasıl alamıyorsun? Alabiliyorsun. Ben aldım. Nerede başka lan?
Çok iyi lan.
İleride o bak beni. Bunlar görür işte.
Arkadaşlar çok güzel. Kardeşim de aynı oyunu oynuyor.
Ben bom indireyim.
Takım olalım mı lan?
Gördü vallahi.
Şu takım olalım mı?
Takım olmak yok bunda.
Olalım. Hadi.
Nasıl oluyoruz oğlum?
Dur, sen de mi silah aldın? Bekle, bu oyunu bitirelim. Aa. Arkadaşlar Ahmet'le takım, kardeşimle takım olacağız. Hadi Ahmet.
Nasıl olacağız oğlum?
Ben biliyorum.
Tamam benim maçım bitti.
Bitti mi? Tamam bekle. Benim bir adamım kalmış.
Hani nereden yapıyoruz?
Bekle ben sana göstereceğim. İsteği bana atarım sana. Aa bitme. Nerede lan bunlar? Ha. Ha şurada şurada. Şurada bir tane kalmış.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlarımla geleceğim.
Geleceğim.
Allah bir sus lan, video çekiyoruz. Allah'ım ya. Lan nerede bu? Arkadaşlar. Şimdi birazdan kardeşimle takımla olacağız da bu nerede lan? Şurada mı?
Üste oğlum üste.
Hı. Ya video çekiyorum, susun ya. Ya video çekiyorum, susun.
Geleceğim.
Nerede mi bakalım? Evet buldum.
Dönemez. Geleceğim geleceğim.
Ya video çekiyorum, susun bir.
Counter counter.
Evet arkadaşlar, şimdi kardeşimle birlikte olacağım. Dur.
Hani?
Nerede lan istek? Şuradaydı, dur. Bu videonun da Allah'ım ya. Derim daha dudası.
Hadi söyle bana iste.
Ha?
Hadi gönder bana.
Sana bu bölümü gir. Şuna. Bas, aynı anda basıyoruz.
3, 2, 1.
Dur hayır, buna. 3.
2, 1. Ya ne yaptın Arda?
Ha? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bekle, aynı bölümdeyiz zaten. Bekle. Neye ben mesela? Ben de buradayım.
Gel lan arı.
Evet arkadaşlar ya, kardeşimle birlikte olamadım.
Bu ne lan oyunu?
Ama iyiyiz yine.
Öbür bölümde olacağız değil mi?
Evet. Ya bu manyaklar vallahi ya.
Öbür bölümde olacağız. Uf. Geliyor lan. Bu ne lan?
Aha. Ne gel. Benimki de var arkamda. Nerede lan bu? Nerede lan?
Gel lan.
Nerede lan?
Yürü git lan.
Arkadaşlar ya ben göremiyorum. Nerede bu? Ha. Arkadaşlar tamam.
İstek gönderebiliyor musun artık?
Dur. Arkadaşlarım bana yorum. Ananı burada mı lan? Burada mıydınız lan siz? Manyak.
Lan orada iki kişi var lan.
Adamlar mı?
Bitti. Benim maçım bitti, seninki? Seninki bitti mi?
Ya daha yeni başlıyorum ben.
Hadi Arda. İşte beraber olmayacağız mı?
Manyak. Videom bitti.
Ha tamam, hadi beraber oluyoruz.
Ha. Evet arkadaşlar. Yeniden başlıyor. Ben ne yapayım?
Öldün mü sen?
Ha? Evet, ay ölmüştüm.
Ölmüş müydün? Tamam bekle. O zaman ben bir maç yapayım, seninki bitsin. Her tarafta silah dolu değil mi lan?
Hı hı.
Çüş, bunlar buradan başlıyor lan. Taramalı. Bum.
Arkadaşlar ya ölmüştüm. Arkadaşlar şimdi dışarı sessiz oldu.
Can aldım.
İnşallah bunu kazanırız.
Of. Of. Lan. Silaha bak.
Allah adama bak. Lan adama bak, gelme geliyor. Bak bak bak.
Evet lan, çok kötü.
Kaç şey ölüyor ya. Ama silah bak, 8 bit. Fare.
Alamıyoruz işte oğlum. Ben de o öbürünü denedim, alamadım.
Fare fare. Bence reklama girerim, ne var yani?
Reklama girmeye çalıştım, girmedi.
Yok güzelim silah ya.
Oha. Çüş.
Orada mı?
Böceğe bak lan, böceğin kafasından vurdum. Denizde biri var la. Bu neyse alıyorum. Yok, alınmıyor.
Evet arkadaşlar.
Abuk sabuk şeyler söylüyor.
Lütfen beğeni atın bak. Bunu uzun sürdüreceğim.
Oo.
Evet arkadaşlar.
Lan kafadan vurdu.
Aa, el bomba attılar lan.
Şuş.
Evet arkadaşlar.
Lan yine vuruyorlar. Arda yine vuruyorlar lan.
Arkadaşlar yine öldüm ya. Birazdan bir videoyu bitireceğim.
Arda niye ölüyorsun?
Ya ama ölüp ölüp duruyorum ben, ne yapayım? Arkadaşlar birazdan bitireceğim videoyu. Video. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim. Ya yine öldüm. Arkadaşlar görüşürüz.
Ya Arda.
Bugün videoyu bitiriyorum.
Ya Arda ya.
Hadi bay bay.